Kolera Günlerinde Aşk. Yazan Gabriel Garcia Marquez. Kaçınılmaz bir şeydi. Acı badem kokusu ona mutsuz aşkların yazgısını anımsatırdı hep. Doktor Juvenal Urbino yıllardır kendisi için önemini yitirmiş bir olayla ilgilenmek üzere koşup geldiği, hala alaca ışığa gömülü odaya girdiği an ayrımına vardı bunun. Antilli göçmen, harp malulü, çocuk fotoğrafçısı, satrançta en yufka yürekli rakibi bir altın siyanürüyle belleğin işkencelerinden kurtarmıştı kendini. Ölüyü her zaman içinde yarattığı portatif karyolada zehri bulaştırmak için kullanılmış olan küvetle taburenin yanında bir battaniye ile örtülü buldu. Yerde karyolanın ayağına bağlı, boylu boyunca uzanmış Danimarka cinsi, iri yarı, göğsü kar beyazı, kara bir köpek ölüsü. Onun yanında da koltuk değnekleri vardı. Hem yatak odası hem de laboratuvar işi gören boğucu karma karışık oda açık bir pencereden giren tan ışığıyla yeni yeni aydınlanmaya başlamıştı. Ama ölümün gücünü algılamaya yetecek kadar ışık vardı içeride. Öteki pencerelerin aralıkları odanın tüm yarıkları gibi çaputlarla tıkanmış ya da siyah mukavva ile kapatılmıştı. Bu odanın ağır havasını daha da yoğunlaştırıyordu. Üstü etiketsiz şişeler, kavanozlara tıka basa dolu büyük bir tezgah, kırmızı kağıtla kaplanmış, sıradan bir ampulün altında soyuk soyuk olmuş, kurşun kalay alaşımı iki küvet vardı. Tespit edici sıvıyla dolu üçüncü küvet ölünün yanında duruyordu. Odanın dört bir yanına eski dergilerle gazeteler üst üste yığılmış, cam negatifler, kırık dökük eşyalar saçılmıştı. Ama her şey özenli bir el tarafından tozdan korunmuştu. Pencereden giren hava çevreyi arıtmış olsa da ayırt etmeyi bilen birinin farkına varabileceği mutsuz acıbadem aşklarının ılık külleri kalmıştı odada. Doktor Juvenal Urbino burasının Tanrı'nın bağışlayıcılığına sığınarak ölmeye hiç de elverişli bir yer olmadığını herhangi bir önseziye kapılmaksızın birkaç kez düşünmüştü. Ama zamanla buraya egemen olan düzensizliğin Yüce Tanrı'nın gizli bir istencine boyun eğdiğini kabul etmişti sonunda. Bir polis komiseri stajını belediye dispanserinde yapan gencecik bir tıp öğrencisiyle birlikte kendisinden önce gelmişti. Doktor Urbino gelinceye dek odayı havalandırıp ölünün üstünü örtenler onlardı. İkisi de Bu kez saygıdan çok başsağlığı dileği içeren bir ağırbaşlılıkla selamladılar onun Jeremiah Saint Amor'la arkadaşlığının derecesini bilmeyen yoktu çünkü. Ünlü hoca her günkü genel klinik dersine başlamadan önce her zaman tüm öğrencilerine yaptığı gibi teker teker onların ellerini sıktı. Sonra işaret ve baş parmaklarının ucuyla bir çiçekmiş gibi örtünün ucunu tuttu. Kutsayıcı bir pintilikle yavaş yavaş ölüyü ortaya çıkardı. Ölü çırılçıplak, kaskatı, çarpık gözleri açık, gövdesi morarmış, bir gece öncekinden 50 yıl daha yaşlı gibiydi. Göz bebekleri saydam, sakalıyla saçları sarımsı, karnında boydan boya sicimle dikilmiş eski bir yara izi vardı. Gövdesiyle kolları koltuk değneği kullanmaktan bir kürek mahkumununki gibi gelişmişti. Ancak bacakları bir öksüzün bacakları gibiydi. Doktor Huerno Urbino ölüme karşı boşuna bir savaşımla geçen uzun yıllar boyunca ancak birkaç kez yaptığı gibi acılı bir yürekle bir an baktı ona. "Ödlek," dedi. İşin en kötü kısmı bitmişti. Ölünün üstünü örttü. Yeniden koca tavrını takındı. Bir yıl önce 3 gün süren resmi bir jübileyle 80 yaşını kutlamış. Yaptığı teşekkür konuşmasında bir kez daha emekliye ayrılma dürtüsüne karşı koymuştu. Ölünce dinlenmeye bol bol vaktim olacak nasıl olsa. Ama tasarılarımda henüz hesaba katmıyorum bu olasılığı. Sağ kulağının gittikçe daha az işitmesine, adımlarının kararsızlığını gizlemek için gümüş saplı bir bastona dayanmasına karşın delikanlılık yıllarındaki duruşunu koruyor, yeleğinin üstünden çaprazlama geçen altın köstekli keten takım elbiseleri giyiyordu. Sedef rengi pastör sakalı büyük bir özenle taranmış, düzgünce ortadan ayrılmış, aynı renk saçları kişiliğinin değişmez bir belirtileriydi. Onu her seferinde daha çok kaygılandıran bellek kaymalarını, kağıt parçalarını alelacele çiziktirilmiş notlarla olabildiğince gideriyordu. Sonunda bu notlar hepsi de tıka basa dolu, çantasının içine rastgele atılmış araç gereçler, ilaç şişeleri ve bir yığın başka şeyler gibi ceplerinin içinde birbirine karışıyordu. O yalnızca kentin en eski, en parlak hekimi değil, en zarif erkeğiydi aynı zamanda. Ama gereğinden çok gösterişli bilgisi ve adının sağladığı nüfuz hiç de açık yüreklilikle kullanmayışı, Nüfuzu hiç de açık yüreklilikle kullanmayışı hak ettiğinden daha az sevgi kazandırmıştı ona. Komiserle stajyer hekime verdiği buyruklar kesin ve ivediydi. Otopsiye gerek yoktu. Evin kokusu ölüm nedeninin küvetteki fotoğrafçılıkta kullanılan herhangi bir asidin açığa çıkardığı siyanür buharları olduğunu anlamaya yetiyordu. Jeremiah de Saint-Amour ise yanlışlıkla böyle bir şey yapmayacak kadar çok şey biliyordu bu konuda. Komiserin duraklamasını tipik özelliği olan bir atılımla önledi. Unutmayın ki ölüm raporunu imzalayacak olan benim. Genç hekim hayal kırıklığına uğramıştı. Altın siyanürünün bir ceset üstündeki etkilerini inceleme fırsatını o güne dek hiç bulamamıştı. Doktor Juvenal Urbino onu daha önce tıp fakültesinde görmeyişine şaştı. Ama kolayca kızarıvermesinden bir de andıllı vurgulamasından onun kente yeni geldiğini hemen anladı. Aşk yüzünden delirenler hiç eksik olmaz burada. Günün birinde size bu fırsatı verecek bir aşk delisi nasıl olsa çıkar, dedi. Ama bu sözleri söyler söylemez anımsadığı sayısız intiharlar arasından bunun mutsuz bir aşkın yol açmadığı tek siyanürle intihar vakası olduğunun farkına vardı. O zaman sesinin bilindik tınısında bir şeyler değişti. Böyle bir durumla karşılaştığınızda dikkat edin, dedi stajyere. Genellikle kalpte billur tanecikler olur. Sonra bir astıyla konuşurmuş gibi komiserle konuştu. Gömme işinin o gün öğleden sonra büyük bir gizlilik içinde yapılması için bütün gerekli işlemlerin tamamlanmasını buyurdu. Belediye başkanıyla sonra görüşürüm dedi. Jeremiah de Saint-Amour'un ilkel bir eli sıkılığı olduğunu, mesleğiyle geçinebileceğinden çok daha fazla kazandığını, bu yüzden evdeki çekmecelerden birinde cenaze giderlerini karşılamaya bol bol yetecek parası olduğunu biliyordu. Ama bulamazsanız da önemi yok dedi. Bütün giderleri ben üstlenirim. Gazetelere haberin onları hiçbir biçimde ilgilendirmediğini düşünse de fotoğrafçının doğal bir ölümle ölmüş olduğunun söylenmesini buyurdu. Gerekirse valiyle ben konuşurum dedi. Ciddi, yumuşak başlı bir adam olan komiser, hocanın yasalar konusundaki katılığının en yakın arkadaşlarını bile çileden çıkardığını biliyordu. Bu yüzden de gömme işini çabuklaştırmak için yasal işlemleri kolayca atlamasına şaşırmıştı. Razı olmadığı tek şey Jeremiah Saint-Amour'un kutsal gömütlükte gömülmesi için başpiskoposla konuşmaktı. Komiser küstahlığından üzüntü duyarak kendini bağışlatmaya yeltendi. Anladığıma göre bu adam bir ermişti dedi. Daha da az rastlanan şey dedi Doktor Urbino. Tanrı tanımaz bir ermiş. Ama bunlar Tanrı'nın bileceği şeyler.
Uzakta, sömürge kentinin öte yanında katedralin büyük bir ayine çağıran çanları işitildi. Doktor Juvenal Urbino yarım ay biçimindeki altın çerçeveli gözlüğünü taktı, ince köstekli yayına basılınca kapağı açılan saatine baktı. 7. pazar ayinini kaçırmak üzereydi. Salonda parklardaki gibi tekerlekler üstüne konulmuş kocaman bir fotoğraf makinesi, zanaatkarca boyanmış denizde gün batımı ağır takalanı vardı. Duvarlar önemli günlerde çekilmiş çocukluk portreleriyle kaplıydı. İlk komünyon, tavşan kılığı, mutlu doğum günleri. Doktor Urbino bu duvarların yıldan yıla yavaş yavaş resimlerle örtüldüğünü görmüştü. Akşamüstü satranç partilerinin derin düşünceleri sırasında pek birçok kez rastgele portrelerden oluşan bu galerinin, bu bel bağlanamaz çocukların yönetip soysuzlaştıracakları, şimdiki görkeminin küllerinin bile kalmayacağı geleceğin kentinin tohumlarını içinde sakladığını düşünmüştü yüreği acıyla burkularak. Çalışma odasında bir deniz kurdunun pipolarıyla dolu bir kavanozun yanında bir satranç tahtasıyla bitmemiş bir satranç oyunu duruyordu. Acelesine, içinin kararmışlığına karşın Doktor Urbino onu inceleme isteğine karşı koyamadı. Bunun bir akşam önceki oyun olduğunu biliyordu çünkü Jeremiah de Saint-Amour bütün her hafta her akşam 3 ayrı kişiyle satranç oynuyor ama her zaman oyunu sonuna dek götürüyor. Sonra tahtayla taşları kutusuna yerleştiriyor. Kutuyu da yazı masasının bir çekmecesine koyuyordu. Doktor Urbino onun beyaz taşlarla oynadığını biliyordu ama bu kez 4 hamlede kesinlikle yenileceği açıktı. Bir cinayet olsaydı iyi bir ipucu olurdu bu, dedi kendi kendine. Bu ustaca tuzağı düzenleyecek tek bir adam tanıyorum. Kanının son damlasına dek çarpışmaya alışkın olan bu boyun eğmez askerin yaşamının son savaşımını yarıda bırakmasının nedenini ortaya çıkarmadan yaşayamayacaktı Doktor Urbino. Devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. İyi dinlemeler.